İngiltere'desiniz, İngilizceniz de var ama şu iş bir türlü tam oturmadı diyorsanız yalnız değilsiniz. Bu videoda sizi bir üst seviyeye taşıyacak İngilizlere has on üç kalıptan bahsediyorum. You alright? Türkçesi ne haber? Tek farkı iyidir demeyeceksiniz. Soruya soruyla cevap vereceğiniz bir kalıp. Ne haber? Ne haber? You alright? You alright? You alright? Yeah, you? Yep, yeah, you alright? Gibi. Burada karşı taraf aslında sizin nasıl olduğunuzla hiç ilgilenmiyor. Ya, selam veriyor gibi düşünebilirsiniz. Her yerde karşınıza çıkar. Ofis veya iş ortamında da sadece samimi olduklarınızda kullanmanızı tavsiye ederim. Tamamen İngilizlere has tabirlerden Amerikalılar pek kullanmaz mesela. Onlar daha çok WhatsApp'çıdır. Hey, what's up? Soruya soruyla cevap vermek ilk başlarda biraz garip gelebilir ama sakın ola all good, thank you gibi cevaplar vermeye çalışmayın. Bazen yep, you gibi versiyonlarını görüyorum. En fazla o kadar olabilir. Hiya. Bu da bence sizi İngiltereli yapacak kilit tabirlerden birisi. Tabii her zaman hi, hello da diyebilirsiniz. Fakat bununla farkınızı ortaya koyabilirsiniz. Hi ve you kelimelerinden devşirmiş bir kelime. Kafede, restoranda, her yerde karşınıza çıkar. Telaffuzu biraz alışkanlık gerektiriyor. Kafanıza göre kendi tonunuzu belirleyebilirsiniz. Bunun için de yine Birleşik Krallığa özgü bir tabir diyebiliriz. Mesela Amerikalılar daha çok hi der ya da hey, hey. Can't be bothered. En sevdiğim tabirlerden. Türkçesi hiç mecalim yok. Yapasım yok. Salla gibisinden. Ya da hiç havamda değil. Sonra bakarız. Yani sonra bakarız deyip hiçbir zaman yapmayacağınız işler için de kullanabilirsiniz. Ya da istemiyorum. Tahmin edebileceğiniz gibi iş ya da ofis ortamlarında kullanmanızı tavsiye etmem. Hele ki müdürlerinize, üstlerinize ya da patronunuza karşı şu an hiç yapasım yok gibi bir cevap vermek istemezsiniz. Amerikalılar da hiç kullanmaz değil ama onlar daha çok I don't feel like it ya da I don't wanna kalıbını kullanmayı daha çok sever. Lakin bu can't be bothered'ın biraz daha kaba bir <laughs> versiyonu var. Onu burada zikredemeyeceğim. Eğer merak ediyorsanız Google'a yazın, hemen çıkacaktır. Ha, bu versiyon için yüzde yüz İngiliz diyebiliriz. Bu lafı Amerikalılardan asla duymazsınız. Fancy, tipik başka bir İngiliz tabiri. Öneri manasında. Kahve ister misin? Bir ısırık alır mısın gibi. Fancy a coffee, fancy a bite, fancy a walk. Ayaküstü teklifler için kullanılır. Türkçesi yapalım mı, ister misin, ne dersin gibisinden. Kahveye ne dersin? Öğlen pizza yapalım mı? İş ortamında da yaygın olarak kullanılır. Hiçbir ortamda bence kullanmanızda bir mahsur yok. Pop out. Benim en favorilerimden biri bu. Gözümde canlandırınca komik buluyorum. Belki de ondan. Türkçesi kaçmak. E, biraz argo manada tabii. Ben bir sigaraya kaçıyorum. Arkadaşla bir markete kaçıp geliyoruz. Yine argoda başka muadilleri tüymek, arazi olmak anlamına da gelebilir. Normalde evden ayrılma manasına gelse de herhangi bir ortamdan ayrılırken kullanabilirsiniz. I'm popping out for a quick lunch. I'm popping out for a coffee break gibi. Ya da I'm just popping out. Bir kaçıp geleceğim.
Hang on a sec ya da hang on a minute. En favori tabirlerimden bir tanesi. Türkçesi bir saniye ya da bir dakika. Bunu sevme nedenim de tonlamaya göre farklı anlamlarda kullanılabilmesi. Yani duruma göre müsait olmadığınız, yetişemediğiniz ya da bir aydınlanma yaşadığınız durumlarda kullanabilirsiniz. Yani bir saniye geliyorum. Hang on a sec. Bir saniye. Wait, hang on a sec. Bir saniye ya. O mu yapmış? Hang on a sec. Gibi. It was a nightmare. Uzun hali de it was a bit of a nightmare. Türkçesi tam bir kabustu. Yol nasıldı? Tam bir kabus. How was traffic? It was a bit of a nightmare. İngilizler genel olarak söylenen bir toplum değil. Kötü şeyleri kulağa daha böyle bir pozitif gelebilecek şekilde aktarabilme gibi bir kültürleri ve yetenekleri var. <laughs> Bence bu konuda da tam bir uzmanlar. Ama bu söylenmek istedikleri zaman bolca kullandıkları bir tabir. Aslında bu araya sıkıştırdıkları a bit of'a ilavesi de tamamen yine olayı yumuşatma üzerine kurulmuş bir şey. Öyle tam bir kabustudan bir nevi kabus gibi diye bir geçiş etkisi yaratıyor. Not the end of the world. İşte az önce bahsettiğim en kötü durumlarda bile tabiri caizse ince bir vücut çalımıyla olayı biraz daha pozitife indirgeme için kullandıkları bir tabir. Türkçesi dünyanın sonu değil. Amerikalıların biraz daha not a big deal versiyonu. Bizdeki anlamı da böyle teklifsiz konuşmada kafana takma, hallederiz, canın sağ olsun. Biz Türkler genelde bu tabiri biraz daha gerçekten can sıkıcı durumlarda kullanırız. Fakat İngilizler bol keseden dağıtıyor. Su almayı unutmuş. Not the end of the world. Dünyanın sonu değil. Evde çay bitmiş. Not the end of the world. Cheers. Günlük konuşmada yine her yerde karşınıza çıkar ve tonlamaya göre çok farklı anlamlarda kullanılabilir. Yine bu yüzden en favori kelimelerimden. Bu tabire Türkçe'de en yakın kelime hangisi diye çok düşündüm ve bence eyvallah. Cheers'ın tipik anlamı teşekkür etmek. Kahve aldınız, cheers. Eyvallah. Bir yerden ayrılırken güle güle manasında da kullanabilirsiniz. Cheers. Hadi eyvallah gibisinden. Bunun yanında biri sizinle dalga geçtiğinde, takıldığında böyle sitem etmek için de kullanabilirsiniz. Öyle olsun, yazdım bunu gibisinden. Ya sen de şu işi bir beceremedin ha. Cheers. Bu bizdeki kafa hareketini de aynen kullanabilirsiniz. Has İngiliz deyimleridir. Amerikalılarda falan göremezsiniz. Lakin tüm bunların dışında bir de kadeh kaldırırken kullanılır. Cheers, şerefe manasında. Hello mate, hi mate. Bence buna da Türkçedeki en yakın tabir birader. Nerede nasıl kullanabileceğinizi de buradan yola çıkarak karar verebilirsiniz. Mate, eskiden aynı sofrada oturup yemek yediğiniz, birlikte ekmek böldüğünüz insanlar için kullanılmış. Günümüzde de ayaküstü birine selam vermek istediğinizde, örneğin postacıya ya da size paket getiren birisine, iş ya da ofis ortamında samimi olduğunuz arkadaşlarınızla kullanabilirsiniz. Oda arkadaşları için de kullanılır. Örneğin roommate gibi. Ahbap gibi de diyebiliriz. Geçmişinizle ilgili çok da detay vermek istemediğiniz eski dostlardan bahsederken de imdadınıza yetişir. O adam da kimdi? Yani, he's an old mate gibi. Proper.
Bu kelimeyi de çok seviyorum. İngilizlerden bol bol duyarsınız. Yani biraz teklifsiz konuşma demeyeyim de isterseniz Türkçesinden başlayalım, konuyu daha iyi aktarayım. Benim bu kelimeye en yakın adayım hakkını veren. İkinci adayım da safkan. Kullanacağınız yerlerde bu tabiri kullanacağınız insanlar. A proper sports car, yani tam layığıyla hakkını veren bir spor araba. Ferrari'den bahsediyoruz. Lamborghini'den bahsediyoruz. Öyle egzozunla oynadığınız Polo'dan bahsetmiyoruz. Safkan bir motor sporları arabası. A proper dinner. Öyle sıradan bir akşam yemeği değil. Hakkını veren şık bir yemek. Proper holiday. Öyle hafta sonu butik otel kaçamağı değil. Proper cold. Hakkını veren bir ayaz. Kullanırsanız yine farkınızı ortaya koyabileceğiniz tabirlerden birisi. Amerikalılardan pek duymazsınız. Onlar daha çok true ya da legit kullanır. A true sports car gibi. Sorted. İngilizler bayılır sort etmeye. Tam Türkçesi halletmek. Her yerde görürsünüz. Rezervasyon mu yapıyorsunuz? Bir usta mı çağıracaksınız? Birine işiniz mi düştü? Duyacağınız cümleler. I'll get this sorted for you. It's sorted. Hallederiz. Hallettik. Eğer örneğin Londra'da tren kullanıyorsanız bunun sloganı var. Sürekli duyarsınız. Hani şüpheli bir şey gördüğünüzde haber verin anonsları olur ya. İşte ondan. Fark edin, haber edin, halledelim. Amerikalılardan duymazsınız. Onlar daha çok done'cıdır. Done. All done. Fair enough. Buram buram İngilizce kokan başka bir tabir. Yine durum ve tonlamaya göre bambaşka anlamlarda kullanılır. Türkçesi mantıklı, İtirazım yok. Varsa da uğraşamayacağım. E bazen de kafanıza göre takılın. Tamam yani. Bugün ofise gelmeyecekmişim. Yemek yapamadım. Fair enough. Bazen karşıdaki uzun uzun konuyu anlatırken yavaşça konuyu kapatmak, içinden sıyrılmak için de kullanılabilir. Fair enough. Anladım. Yani ekleyecek bir şeyim yok. Amerikalılar da kullanır ama onlar daha çok make sense'çidir. Yeah, make sense. Evet, bu liste İngiltere'de kendinizi biraz daha lokal hissetmenize ve daha samimi sohbetler kurmanıza yardımcı olacaktır. Ama eğer olayı bir üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız İngiltere'de yazılı çizili olmayan kurallardan bahsettiğim bu videoma da bir şans vermek isteyebilirsiniz. İçeriği faydalı bulduysanız beğenmeyi ve başkalarıyla paylaşmayı unutmayın. Sizin duyduğunuz başka ne deyimler var? Onları da yorumlara beklerim. Kendinize iyi bakın. Cheers.